Evet, bu testimizde olasılık konusuyla integrali ilişkilendirdik. İlk sorumuzla başlayalım. Rakamlar kümesinin birbirinden farklı iki elemanı gelişigüzel seçilerek A'dan B'ye x eksi 2dx belirli integralinde A ve B yerine rastgele yazılıyor. Burada A eşit değildir B. Evet. Örneğin seçilen iki rakam 2 ve 7 ise eşit olasılıkla ya 2'den 7'ye ya da 7'den 2'ye x eksi 2dx integrallerinden biri elde ediliyormuş. Tamam. Bu biçimde elde edilen bir integralin sonucunun tam sayı olma olasılığı kaçtır? Şimdi bu integral tam olarak şudur. X kare bölü 2 eksi 2x'tir. İntegrali ben nasıl elde ediyorum? X yerine b yazıyorum. B kare bölü 2 eksi 2b oluyor. Sonra a yazıyorum, ne oluyor? A kare bölü 2 eksi 2a oluyor. Üstteki eksi alttaki. Ben üsttekinden alttakini çıkardığım zaman b kare eksi a kare bölü 2 oluyor. Eksi 2b artı 2a elde ediyorum. Şimdi bunun tam sayı olabilmesi için b kare eksi a karenin çift olması lazım. Bu da bir tek şekilde mümkündür. Ya a ve b'nin ikisi birden tek tek olacak ya da ikisi birden çift çift olacak. İkisi birden tekse toplam 10 tane rakamımız var. Şimdi alt sınır üst sınırla çok ilgilenmeme gerek yok. Biri tam sayıysa diğeri de tam sayıdır. İkisi birden tek sayı olacaksa toplam rakamlarım şunlar: 0, 1, 2, 3, 4, nokta nokta 9. Bunların içinde 5 tane tek var, 5 tane çift var. Rastgele seçtiğim bir rakamın tek olma olasılığı 5 bölü 10'dur. Şimdi ikinci seçtiğim rakam bundan farklı olacağına göre geriye kalan 4 tek sayıdan birini seçme ihtimalim 4 bölü 9'dur. Çift çift içinde yine 5 bölü 10 çarpı 4 bölü 9'dur. Cevap bu ikisinin toplamıdır. O da 2 çarpı 5 bölü 10 çarpı 4 bölü 9 olur. 5 kere 2 10'dur. 10'la sadeleşir. İlk sorumuzun cevabı 4 bölü 9 olacak. Yani B seçeneği. İkinci sorumuz. 0,6'dan 2,4'e bir f fonksiyonun grafiği verilmiş. 2'den 4'e f üzeri eksi 1x dx. Bu şu demektir. 2'den 4'e kadar sınır yeri şu boyalı bölgenin alanı 8 imiş. Dikdörtgenin alan bağıntısından 6 kere 4 tüm alanı 24 bulurum. 24'ten 8'i çıkarırsam mavi boyalı bölgenin de alanının 16 olduğunu bulurum. Şimdi soru diyor ki bana, OABC dikdörtgeninin iç bölgesinde rastgele alınan bir noktanın boyalı bölgeye ait olma olasılığı kaçtır? Rastgele bir nokta aldım. İşte boyalı bölgenin alanı bölü dikdörtgenin alanı sorunun cevabı olacaktır. Genel olasılık eşiti şudur. İstenen durum sayısı bölü toplam durum sayısıdır. 16 bölü 24. Bunu da sadeleştirirsem 8 de sadeleştirirsem 2 bölü 3 elde ederim. Bu sorumuzun da cevabı A seçeneği olacak.
Üçüncü sorumuz. Dik koordinat düzleminde 0,1'den 0,1'e x kare ve kök x fonksiyonlarının grafikleri ile x eşittir 1 ve y eşittir 1 doğruları çizilerek aşağıdaki şekil oluşturuluyor. Tamam. Şurası 1'miş, şurası 1'miş. Buna göre boyalı bölgenin içerisinde rastgele işaretlenen bir noktanın kırmızı boyalı bölgeye ait olma olasılığı kaçtır diye soruluyor. Evet, bu sorudan dizgicimizin Galatasaraylı olduğunu da anlıyoruz. Şimdi şöyle yapacağım. İntegral 0'dan 1'e x kare dx dediğim şey. Bu ara dizgici de benim eşim oluyor kendisi. X küp bölü 3. İntegrali aldım. X küp bölü 3. X yerine 1 yazarsam 1 bölü 3 elde ederim. 0 yazarsam 0 elde ederim. Üstteki eksi alttaki integraldir. Sarı boyalı bölgenin alanı 1 bölü 3. Simetriklikten şurası da 1 bölü 3 olacak. Çünkü kök x ile x kare y eşittir x doğrusuna göre simetriktir. Biri fx'e, diğeri f üzeri eksi 1x'tir. Tüm alanın 1 olması için ortadaki alan ne olacak? O da 1 bölü 3 olacak. Benden istenen şey ne? Kırmızı boyalı bölgeye ait olma olasılığı sorulmuş. Cevap ne? Kırmızı boyalı bölgenin alanı 1 bölü 3, 1 bölü 3, 1 bölü 3 dedim de 1 bölü 3 bölü tüm alan. Tüm alanda 1'dir. Karenin alanıdır. Cevap o zaman 1 bölü 3 bölü 1'den 1 bölü 3 B seçeneği olur. Dördüncü sorumuz. OA 2 birimmiş. Bunu kitap basılmadan önce şuraya 2 diye bir eklememizde fayda var. Kareymiş. Şekildeki OABC karesinin iç bölgesinde rastgele alınan bir noktanın karenin köşelerinden birine olan uzaklığının birbirinden küçük olma olasılığı 4 çarpı 0'dan 1'e fx dx bölü 0'dan 2'ye fx dx'miş. Fx'in kuralı sorulmuş. Şimdi önce bir çözelim. İç bölgede rastgele alınan bir noktanın karenin bir köşesine olan uzaklığının birbirinden küçük olma ihtimali demek, şu boyalı bölgeye ait bir nokta olması demektir. Bu olasılık değeri boyalı bölgelerin alanları toplamı bölü karenin alanıdır. Şimdi boyalı bölgenin alanları 4 çarpı şunlardan bir tanesidir. 4 çarpı bunlardan bir tanesi de 0'dan 1'e dediğim zaman tam ortası tabii ki 2'nin 1 olacak. Şu çemberin denklemidir. Bu çember x kare artı y kare eşittir 1 denklemi olur. Çünkü yarıçapı 1'dir. Buradan y kare eşittir 1 eksi x kare bulurum. Kök için alırsam y eşittir kök içinde 1 eksi x kare çemberini elde ederim. Yani o çemberi şöyle çizeyim ben. Şöyle bir çember. Sınırları 0'dan 1, şurası 1, şurası 2. Sınırları 0'dan 1 olacağına göre şu alan. Fx'in kuralını buldum ben. Kök içinde 1 eksi x kareymiş. Diğeri de 0'dan 2'ye 2dx dediğim şey bizzat karenin alanının kendisidir. Tamam, fx fonksiyonunun kuralı da kök içerisinde 1 eksi x karedir. C seçeneği olacak cevabımız. Evet. Beşinci sorumuz.
Aşağıdaki dik koordinat düzleminde fx eşittir 2 eksi kök x fonksiyonunun grafiği verilmiş. Boyalı bölgeden rastgele seçilmiş bir noktanın x eksenine olan uzaklığının y eksenine olandan küçük olma olasılığı. Burada açıortay üzerinden kenarlar çizilen dikme uzunluklarının eşit olduğunu kullanacağım. Şuraya 45 45 tam açıortayı çizersem bunun üzerindeki her nokta hem x eksenine hem de y eksenine eşit uzaklıktadır. Şimdi bana deniyor ki x eksenine olan uzaklığı y'ye olandan daha küçük olsun. Yani şu boyadığım bölgede olsun ki istenen şart sağlansın. Bir boyalı bölgenin alanını ben bulmalıyım. Önce bir bulalım bunu. Y eşittir x ile hani 2 eksi kök x eşittir x denklemini çözersem x'leri buradan ben ne bulurum? X artı kök x eşittir 2 elde ederim. X değerini 1 olarak bulurum. Demek ki kesişim noktası şu 1,1. Evvela burada bir eğri altındaki alan var. Onu başka bir renkte yazacağım. Mavi. Eğri altındaki alan şu, maviye boyayayım onu. Bu alan tam olarak integral 1'den 4'e 2 eksi kök x dx değerine eşittir. 2 eksi kök x'in integralini alıyorum. 2x eksi 2 bölü 3 x üzeri 3 bölü 2 oldu. Şimdi şu benim integralim. İntegral değerini alırken x yerine önce bir 4 yazacağım. 4 yazarsam 2 kere 4 8 eksi 2 bölü 3 çarpı 4 üzeri 3 bölü 2. 4'ün küpü 64'tür. Kök 64 8'dir. Bu da 8 eksi 16 bölü 3 oldu. Şu 8 yerine 24 bölü 3 yazarsam 24 eksi 16 bölü 3'ten 8 bölü 3 bulurum. Buna bir zemin atayım. Sonra 1 yazacağım. 1 yazarsam 2 kere 1 2 eksi 2 bölü 3 çarpı 1 üzeri 3 bölü 2 1'dir. Bu da 3 kere 2 6'dan 2 gitti. 4 bölü 3'tür. Bunu da buldum. O zaman bu maviye boyadığım bölgenin alanı üstteki eksi alttaki 8 bölü 3 eksi 4 bölü 3'ten 4 bölü 3 bulunur. Peki şuradaki mini üçgenin alanı nedir? Bir kenar uzunluğu bir birim olan ikizkenar dik üçgendir. O da 1 çarpı 1 bölü 2'dir. 1 bölü 2'dir. Başlangıçtaki benim integrali hesaplayabilmem için ihtiyacım olan şu alan. Yeşil çerçeve içerisine alıyorum. Şu alan neye eşit oldu? 1 bölü 2 ile 4 bölü 3'ün toplamına. 1 bölü 2 artı 4 bölü 3. Şimdi 1 bölü 2 artı 4 bölü 3 eşittir. Bu 3 ile payda eşitlenir. Bu 2 ile 8 3 daha 11 bölü 6 elde edilir. Bu beklesin. Bir de ben tüm alanı bulmalıyım. Tüm alan dediğim şey de şuna eşit. İntegral sıfırdan başlıyor, 4'e bitiyor. 2 eksi kök x dx. Aynı şekilde bu da 2x eksi 2 bölü 3 x üzeri 3 bölü 2 diye integralini alacağım. X yerine 4 yazacağım da yukarıda zaten yazmıştım da sonucu 8 bölü 3 bulmuştum. Toplam alanda 8 bölü 3.
Olasılık değerim neye eşit olacak? Şuna eşit olacak. İstenen durum sayısı bölü toplam durum sayısıydı genel olasılık. 11 bölü 6 bölü 8 bölü 3. 8 bölü 3'ü de ters çevirip çarparsam şurada yazayım. 11 bölü 6 çarpı 3 bölü 8. 3 ile 6 sadeleşir. 2 kalır. Cevap 11 bölü 16 bulunur. Bu sorumuzun cevabı E seçeneği olacak. Evet. Geçtim 6'ya. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde fx eşittir x kare eksi 4x fonksiyonunun 0,4 aralığındaki grafiği verilmiş. Tamam. Boyalı bölgeden rastgele seçilen bir noktanın x eşittir 2 doğrusuna olan uzaklığı. Şimdi x eşittir 2 doğrusu bunun tam simetri eksenidir. Uzaklığının y'ye olan uzaklığından daha büyük olması. Onu da şöyle yapacağım. Bu ikisinin yine tam ortasında geçen doğruyu da çizeyim. Boyalı bölgeden rastgele seçilen bir noktanın x eşittir 2 doğrusuna olan uzaklığının, şimdi bunun üstünde olduğu zaman x eşittir 2'ye olan uzaklığı ya y eksenine olan uzaklığı eşit oluyor. Y eksenine olan uzaklığından daha büyük olması için şu bölgede seçilmesi lazım. Ya sarı boyalı şu anda kahverengiye boyadığım bölgenin içerisinde seçilmesi lazım. O bölgenin alanı da tam olarak integral sıfırda başlamış, 1'de bitmiş. X kare eksi 4x dx'tir. Tabi bunun mutlak değeridir. Alan bir bulalım bunu. X karenin integrali x küp bölü 3 eksi 4x'inki 4 çarpı x kare bölü 2, yani 2x kare integrali şu, x yerine 1 yazarsam 1 bölü 3 eksi 2'yi bulurum. Yani 6 bölü 3 eksi 5 bölü 3'tür. 0 yazarsam 0'ı bulurum. Üstteki eksi alttaki integrali verir. Şu eksi şundan. İntegral değerim eksi 5 bölü 3'tür. Demek ki bu boyadığım bölgenin alanı da 5 bölü 3 birim karedir. Şimdiki ihtiyacım olan şey de sarı boyalı bölgenin alanı. O da tam olarak şuna eşittir. İntegral 0'dan 4'e fx dx, yani x kare eksi 4x dx'tir. X kare eksi 4x'in integralini demin almıştım. X küp bölü 3 eksi 2x kare diye. Bu sefer 4 yazacağım. 4 yazarsam 4'ün küpü 64 bölü 3 bulurum. Eksi 2 çarpı 4'ün karesi 16, 32 etti. Payda eşitlersem 64 bölü 3 eksi 96 bölü 3'ten bunu da eşittir. Eksi 32 bölü 3 diye elde ederim. Demek ki tüm alan neymiş? 32 bölü 3'müş. İstenen ne oldu? Başlangıçtaki kahverengiye boyadığım bölgenin alanı bölü toplam alan. Yani 5 bölü 3 bölü 32 bölü 3 sorunun cevabı oldu. Buradan bölü 3'ler sadeleşir. Cevap da 5 bölü 32 olur. Bu sorumuzun cevabı da E seçeneği olacak. Evet. Geldik son sorumuza.
Aşağıdaki dik koordinat düzleminde x ekseninin 6 0 ve y eksenini 0 3 noktalarında kesen fx doğrusal fonksiyonun grafiği verilmiştir. Tamam, görüyoruz. OAB'nin iç bölgesinde rastgele alınan bir noktanın x eksenine olan uzaklığının y eksenine olandan daha büyük. Şimdi y eşittir x doğrusunu çizdim. 45 45. Bunun üzerindeki alacağım noktalar her ikisine de eşit uzaklıktadır. X eksenine olan uzaklığı y'den daha büyük olacağına göre şu taraftan seçmeliyim. Yani şu boyadığım bölgeye bakmalıyım. Cevap aslında nedir? Şu alan bölü toplam alan. Gerçek olasılık değeri bu sorusu aslında açıortay teoreminden bura 3 6 olduğu için burası m 2m olur. Alanlar oranı da m bölü 3m'dir. 1 bölü 3'tür. Bu bizzat sorunun cevabıdır. Ama bize sorunun cevabı nedir diye sorulmuyor. Bunun integral karşılığı soruluyor. Onun için de evvela y eşittir x doğrusuyla şu kesişim noktasını bulmalıyım. Kesişim noktasını nasıl bulacağım? Şu açıya teta desem, doğru denklemiyle vakit harcamak istemiyorum. Tan teta 3 bölü 6 1 bölü 2. O zaman ben buraya a dersem burası 2a olur. Şurası da a'dır. 3a eşittir 6 olduğu için a 2'dir. Demek ki bu noktanın koordinatları 2,2. Şimdi şu bölgenin alanı neye eşit? İntegral 0'da başlamış, 2'de bitmiş. F'nin grafiği eksi x'in grafiği fx eksi x dx. Bu x arasındaki alandır. Bakalım onu seçeneklerde hangisinde var? A seçeneğinde var üst parça. Alt parça nedir? Toplam alan. O da 0'da başlamış, 6'da bitmiş fx dx. 0'dan 6'ya fx dx'tir. Bu alanların integral ifadesi de tam olarak A seçeneğinde görülmektedir. Bu sorumuzun da cevabı A seçeneği olacak. Olasılığın aslında integralle çok uç uç ilişkileri var da üniversite matematiğini ilgilendirdiği için ve şu fasikülümüz 12. sınıflara yönelik olduğu için o parçalara hiç değinmedim. Evet, sonlandırıyorum.